Alt ekstremite eklemlerindeyiz. İlk olarak arkadaşlar alt ekstremiteyi aksiyal iskelete bağlayan şu sakroiliak eklemden şöyle bir bahsedeyim. Yani bunun anatomide esas bizi ilgilendiren kısmı buradaki eklem yüzeyinin, daha evvel hatırlarsanız kulak kepçesine benzeyen böyle bir yüzeyi vardı. Facies auricularis olduğunu, yani sakrumda da iliumda da facies auricularis diye bir eklem yüzeyinin olduğunu hatırlatarak artikülasyon koksaya geçelim. Kalça eklemi. Şimdi arkadaşlar kalça eklemi kim kim arasındadır? Femur başı ile koksadaki acetabulum arasında kurulu, tus sorusu, sferoid tip bir eklemdir. Tus sorusu, labrum acetabuli diye eklem yüzeyini genişletmek için böyle bir fibröz dokuya, fibröz kıkırdağa pardon, fibröz kıkırdağa sahiptir. Biliyorsunuz fibröz kıkırdak diskus, menisküs, labrum oluyordu. Labruma okey demiştik. Omuz ve kalça ekleminde vardı. Evet arkadaşlar kalça eklemi, yani şimdi şurada femurun başına düşen yükü tahmini olarak diyorum ki yaklaşık 25 kilogramlık bir yük femur başına böyle binmekte. Yani acaba neler var ki femurun başı burada rahatlıkla böyle duruyor da şöyle binen yükten dolayı yan tarafa doğru kaymıyor. İşte arkadaşlar burada çok kuvvetli bağlara ihtiyaç var. Bunlara bir bakalım neler olduğunu. İlk olarak bakın ligamentum iliofemorale dediğimiz iliumdan femura doğru uzanan Y harfine benzeyen, buna Bigelow'un Y ligamenti de deniyor arkadaşlar. Böyle bir bağımız var. Eklemin stabilizasyonundan sorumlu en önemli ligament olarak geçiyor. Ve uyluğun neyini sınırlandırıyor? Buna dikkat. Zaten buna formülümüz de olacak birazdan. Ama önce mantığını bir anlayalım. Şimdi iliumdan femura doğru önde böyle bulunduğuna göre demek ki femurun geriye doğru gitmesiyle bu bağ gerilecek. Dolayısıyla uyluğun ekstansiyonunu sınırlandıracağı gayet de mantıklı. Gelelim ikinci bağımıza. Kahverengi gösterilmiş bakın. Pubofemoral bağ. O da bakın pubisten başlıyor, içten femura doğru. O zaman demek ki dışa gitmeyi yani abdüksiyonu sınırlandıracak. Bu da mantıklı. Yani bağın nereden nereye uzandığını gözün önüne getirebilirsen aslında formüle ihtiyaç yok. Ama biz formülümüzde yine ne yapacağız? Vereceğiz. Gelelim bir üçüncüsüne. İskiofemoral bağ. Bu da TUS'ta yine soru olmuştu arkadaşlar. Öncelikle başladığı yere bir bakalım. Ta arkadan başlıyor. Neredeyse tuber ischiadicum. Dönüyor, femurun ta ön tarafına burkula burkula geliyor. Dolayısıyla yeteri kadar burkuldu zaten. Sen dersen ki biraz daha içe burkmak istiyorum. İşte ona sınır koyuyor arkadaşlar. İç rotasyonu sınırlandırıyor. Ve bakın şurada foramen ischiadicum majus'un iki tane kısmı vardı. Suprapiriformesi, infrapiriformesi diye. Infrapiriformeden böyle hortum gibi kapkalın bir sinir geçiyordu.
Nervus ischiadicus. İşte bakın kalça ekleminin arkaya çıkıklarında hangi sinir yaralanır diye sordular. Nervus ischiadicus. Ha, öne doğru nadir çıkık olur. Çıksaydı öne doğru da önden de femoral sinir geçiyordu. Ama bunun sorulacağına pek ihtimal vermiyorum. Şimdi arkadaşlar kemiklerimizi gelin yukarıdan aşağıya doğru ilium, pubis, ischium diye. Yalnız sıralamama dikkat edin. Ilium, pubis, ischium diye şuraya yazalım. Ilium, pubis, ischium. Peki bunlar kime uzanıyorlar? Cevap femura. Iliofemoral, pubofemoral, ischiofemoral. Şimdi bu bağların neyi sınırlandırdığını bize sorabilirler. O zaman bunu öğrenmek için biraz ek sabıra ihtiyacınız var. Ek sabır göstermelisiniz. O zaman gösterelim ek sabırımızı. Demek bizden ek sabır göstermemiz isteniyormuş. İliofemoral bağ hiperekstansiyonu, pubofemoral hiperabdüksiyonu, ischiofemoral internal rotasyonu, iç rotasyonu sınırlandırıyormuş diyerek formülümüzde vermiş olalım. Evet, bu şekilde baktık. Femur başında şöyle bir bağımız var arkadaşlar. Azıcık burada ucu görünmüş. Zona orbicularis. Bir kere adından zaten buna 5 yıldızı bir çakarım ya. Zona orbicularis yoksa gözde midir? Değil mi? Hiçbir ipucu vermeyen bir ligament ismi. Dolayısıyla bu hangi eklemin ligamentidir diye bile soru olur. Kalça ekleminin bir bağıdır. Evet. Bu var ya şöyle geliyor arkadaşlar. Femur başını sanki böyle yumak sarar gibi bu şekilde sarıyor ve femur başının o kalça ekleminde durmasını sağlayan asıl etken negatif basınçtan sonra en önemli bağ olarak bulunuyor. Şimdi böyle bir soruda insanlar nasıl yanılgıya düşer size söyleyeyim. Deseler ki negatif hava basıncından sonra femur başını asetabulumda tutan en önemli ligament hangisidir? Femur başını diyor ya. Hemen insanların aklına femur başı lafı gelir ve bunu işaretleyebilirler ve yanlış olur. Ligamentum capitis femoris'i görün bakın şu, hiç öyle femur başını orada tutmaya falan yaramıyor. Ama çok önemli bir işe yarıyor. O da soru olabilir. Femur başını besleyen ve özellikle çocuklarda çok önemli arteria obturatoria'nın, bu arter de soru olarak gelebilir. Ramus acetabularis'i ligamentum capitis femoris içerisinde femur başına geliyor arkadaşlar. Yetişkinlerde femur başını besleyen esas arterin arteria iliaca femoris medialis olduğunu sormuşlardı. Çocuklarda da esas olanın arteria obturatoria'nın ramus acetabularis'i olduğu ve bu ligamentin içinde olduğu karşımıza soru olarak getirilebilir.
Ve geldik bir başka ligamentimize. O da ligamentum transversum acetabuli. Hani bir de ligamentum transversum genu vardı hatırlarsanız veya birazdan diz eklemini görünce daha iyi hatırlayacaksınız. Arkadaşlar ikisinde de bir transvers lafı var. Ve bakın ikisinin de hemen hemen fonksiyonu aynı. Nedir o? Bulundurdukları o fibröz kıkırdak yapısındaki o neyse o, onun iki ucunu birleştiriyorlar. Mesela burada bakın labrum acetabulare var ya, işte labrum acetabulare böyle hilal gibi bir şey. Bir uçtan bir uca ligamentum transversum acetabuli labrumun uçlarını birleştiriyor. Onun bir parçasıdır zaten. Labrumun parçası olarak belki sorulabilir. Bir de kalça ekleminde olduğu zaten şurada adından da ne yapıyor? Bize göz kırpıyor oradayım diye. Asıl buna bir yıldız değil de ötekine 3 yıldız 5 yıldız çakalım. Çünkü onun fonksiyonu önemli arkadaşlar. Sağlı sollu iki menisküs. Bunlardan menisküs medialis böyle kapa parantez gibiyken menisküs lateralis de böyle C harfine benzer. Yalnız iki ucu da birbirine değmiyor bakın. Yani free'ler bunlar. Birbirine yapışık değiller. İşte ligamentum transversum genu medial menisküsle lateral menisküsü birbirine bağlayacak ve beraber öne arkaya hareket etmesini sağlayacak. O açıdan ona sıra geldiğinde yine yıldızı koyacağız arkadaşlar. Evet, geldik vücudun en büyük eklemine. Artikülasyo genu'ya, diz eklemi. Bir kere buna kimin katılmadığına şöyle bir çarpıyı bir koyalım. Fibula katılmıyor arkadaşlar. Fibula oraya sindi. Yük taşımıyor. Evet ama yük taşımamanın bedelini o ileride görecek. Evet, şimdi femur kondillerini bakın görüyorsunuz. Tibia ve patella arasındadır. Bunun eklem tipi konusunda ya bir kondiler eklem diye eğer sorarlarsa, ki sormadılar şu ana kadar, gözümüz onu arayacak ya da modifiye ginglimus. Niye modifiye ginglimus? Çünkü ginglimus arkadaşlar transvers ekseni olur, fleksiyon ekstansiyondan başka bir şey yapmaz. Halbuki bakın diz 30 derecelik fleksiyondayken bir miktar rotasyona izin veren bir eklem tipi var burada. O zaman ona modifiye ginglimus da diyebiliriz. Evet. Peki tendonu diz ekleminin içinden geçen kas hangisidir diye bir soru gelirse. Biliyorsunuz omuz ekleminin kapsülün içinden geçen bisepsin uzun başının tendonu sorulmuştu. Tabii o önemli biraz. Buna da çok yıldız olmasa da musculus popliteus diye, çünkü bunun klinikte de bir önemi olacak arkadaşlar. Diz kilitlenmesi denen klinik tabloda musculus popliteus'un bu şekilde diz ekleminin içinden geçiyor olması o diz ekleminin kilitinin çözülmesinde işe yarıyor. Dolayısıyla buna da böyle 1-2 yıldız atarım. Ama tabii çok da önemli midir? O kadar da değildir. Şimdi arkadaşlar bakın şu ana kadar hiç bursa sorulmadı. Eğer sorulursa ya omuz eklemindeki bursa subscapularis, bir yıldız 2 yıldız. Ha buradakine 3 yıldız atarım. Bunun sorulma ihtimali daha yüksek. Biliyorsunuz membrana sinovialis diye bir şey vardı bu diz ekleminde ve hareketli eklemlerde sinovyayı salgılayan. İşte membrana sinovialis eklem kapsülünün bu iç kısmı yukarıya doğru bir uzantı veriyor arkadaşlar.
Şu şekilde kapsül böyle geliyor. İşte aslında kapsülün devamıdır bu. Bunun da adı patellanın suprasında olduğu için suprapatellar bursadır. Ve güzel bir noktadır arkadaşlar. Çünkü eklem kapsül içerisinde sıvı biriktiği zaman ultrasonda şöyle de diyor raporlarda. Suprapatellar bursada sıvı birikimi göründü şeklinde, değil mi? Bu açıdan klinik soru karşımıza getirebilirler. Şimdi diz ekleminin 5 tane intrakapsüler, 5 tane de ekstrakapsüler bağı olması ve bu bağların bazılarının klinik önemi, bazılarının anatomik böyle özellikleri olmasından dolayı her zaman alt ekstremite eklemleri deyince en çok dikkat edeceğimiz kısım diz ekleminin bağlarıdır. Peki bu bağların detayına girmeden evvel şöyle bir çalışma prensibini size bir hatırlatmış olayım. Hani yeni TUS'a girecekler için pek erken bir bilgi bu sayılmaz ama olsun. Hayatımızın her zaman için geçerli bir şey bu. Ders çalışırken benim öğrenciyken yaptığım bir hata. Siz de o hatayı belki yaptınız, belki hala yapıyorsunuz. Onun için size bunu bir anlatmak istiyorum. Bakın şöyle de kitaptan bir sayfayı özellikle buraya aldım. Ben nasıl ders çalışırmışım? Diz ekleminin dış bağları diyordum. Ha, bir ligamentum patella'ymış. Bakayım bu ne dedim? İşte quadriceps femoris'in tendonu kalın, ha orta parçası tamam. Nereye tutunuyormuş tibia? Yani böyle bakın kelime kelime, satır satır sırayla çalışa çalışa giderdim. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Yani preparatı sanki yüzlükte ya da binlikte tarıyormuş gibi olursun ve bu ne preparatıydı dediğin zaman tanıyamayabilirsin. Mantık şu. Önce onluk, sonra yüzlük, gerekirse binliğe bakacağız. Hatta onluğa bile getirmeden evvel preparatı, histo preparatını ne yaparız? Şöyle elimizde alıp şöyle cama doğru bir tutarız ya, bu neye benziyor diye. Karnabahara benziyor. Cerebellum. Canım 8'e benziyor. Ha, trakea özefagus. Ya önce bir öyle bakarız. Sonra altına koyarız. O zaman ne yapacağız bakın. Doğru mantık şu. Diz ekleminin ekstra kapsüler ve intrakapsüler diye iki ayrı bağ grubu varmış. Ha, dış ligamentleri, iç ligamentleri. Peki dış ligamentlerini mi sayalım kimlermiş diye. Hatta önce isterseniz iç ligamentlerini sayalım çünkü ezberlemesi daha kolay. Adında ön, arka, ön, arka kelimesi olanlar, bir de ligamentum transversum genu ki madem menisküsleri birleştiriyor tabii ki eklemin içinde olmalı mantıken. İşte böyle cruciatum anterior posterior, meniscofemorale anterior posterior, ligamentum transversum genu. Bak iç bağları öğrendim. Bir de dış bağları öğreneyim. Ligamentum patella, güzel. Collaterale fibulare tibiale, popliteum obliquum arcuatum. Şimdi iç dış bağları ayrımını gördükten sonra artık bunların detayını çalışmaya ne kazandım? Ruhsat kazandım, değil mi? Ya bir insan iç dış bağ olduğunu bile bilmeden bu bağların bireysel özelliklerini çalışmaya kalktığı zaman hangi dersi çalışırsanız çalışın bu işi zorlaştırıyor arkadaşlar. Evet, bu prensibi gördükten sonra geri döndüm. Ligamentum patella'ya bir bakalım.
Bakın şekil ne kadar güzel göstermiş. Quadriceps femoris'in tendonu ligamentum patella'nın üzerinden geçiyor ve tuberositas tibia, hani şu Osgood-Schlatter sendromunun olduğu bu noktaya tutunuyor. Adı tutunurken ligamentum patella oluyor. Kasın adı ise quadriceps femoris. Evet, artroskopinin de bu bağın lateralinden giriş yapılmasından dolayı önemlidir yani buna dikkat etmek lazım. Sıra geldi kollateral bağlara. Kollaterale fibulare var, bir de kollaterale tibiale var. Arkadaşlar lateralde olan yani fibulare olana yani dış bağ olduğunu bilsek yeter, bir yıldız. Ama 2017 Ağustos'ta da sordular. Zaten ondan önce de bağıra bağıra duruyorduk yani. Yahu çok önemli bir bağ. Bir kere TUS'ta soruldu ama daha sorulacak o kadar çok özellikleri var ki. Ligamentum collaterale tibiale mediale çok önemli bir bağdır diye yıldız yapıştırıp duruyorduk. Tamam 2017 Ağustos'ta da sordular ama yine sorulacak hala çok güzel şeyleri var. Dikkat! Yıldızları çaktık. Bakın şekil o kadar güzel göstermiş ki. Ekstra kapsüler bir bağ ama içeride menisküs medialis'e tutunması var. Bu da şu demek oluyor medialenin. Yani menisküs medialis'in oynaklığını sınırlandırıyor. Diz ekleminin stabilizasyonunu sağlıyor arkadaşlar. Buna dikkat. Kollaterale fibulare için fazla söylenecek bir şey yok. Evet, kollaterale tibialeyi bakın farklı farklı şekillerden size 5-6 kere göstereceğim arkadaşlar. Şurada yapıştığını görüyorsunuz. Stabilizasyon diyor, yani işte medial menisküsün oynaklığını azaltıyor diye hani sormuşlar. Güzel. Peki ligament, o daha geleceğim. Güzel, bunun klinik şeyleri var. Peki popliteum obliquum için ne bileyim? Arcuatum için ne bileyim? Yani popliteum arcuatum arkadaşlar, yani şöyle bir kasın başlangıç lifleriymiş falan. Şurası yani. Çok mu önemli? Yazmamışlar bile baksana kitaba. Yani görüyorsun atlası. Hiç öyle bir şey var mı burada bilgi? Ama bir de şuna bakın. Semimembranoz. İskiokural kaslardan semimembranozun tendonu ligamentum popliteum obliquum olarak bir ekstrakapsüler bağ diye uzanıyor. İşte arkadaşlar madem bu kitap böylece yazmış, başka kitaplarda gösteriyor. Kesinlikle bir gün soracaklar. Ama ne zaman? Bakalım. Şimdi klinik olarak demek kollaterale mediale ile alakalı hala söyleyeceğimiz şeyler var. Bakın klinik Snell anatomi buna şekil koymuş. Ben Google'a girdim, böyle bir şekil gördüm. Yani o bağın adını yazınca kollaterale tibiale diye. Sonra bu da Moore anatominin şekli. Üçünde de ortak bir nokta var. Ne oluyorsa hep bu Amerikan futbolcularına olmuş ha. Değil mi? Onlar da çok sık yaralanma oluyor. Şunu bir tus senaryosu, tus sorusu senaryosu yapmışlardı. Yandan gelerek dize böyle bakın omzuyla giydiriyor. Ha, bizimkiler kamyon çarpıtmışlar sanki, böyle araba çarpıyor diyorlar. Ya öyle klinik mi uydurulur? Adama araba çarpıyor. Yok, bu bağ yaralanmış. Kala kala o mu yaralanmış? Değil mi? Bayağı insanı aslında yanlışa sürükleyen bir soru tipi yani o. Bak yumuşak böyle künt bir travma var yani. Hiç oraya kamyon falan çarpmıyor öyle.
Kollaterale tibiale değil mi? Burası çarpınca lateralden medial gerginleşir ve kopar. Şimdi dikkat. Tek başına o kopmaz. Medial menisküse yapışık olduğu için o da yırtılır. Hatta bir de ön çapraz bağ kopar. Biz buna diz ekleminin unhappy triadı, mutsuz üçlüsü diyeceğiz. Tekrar sayacağım. Kollaterale tibiale, tibial menisküs yani medial menisküs ve ön çapraz bağ. Üçü birden koparsa. Evet, gördüğünüz gibi herif 130 kilo binmiş adamın sağ dizinin üstüne. Bir de kaçmasın diye sağ eliyle şöyle belinden de iyi bir kavramış. Kesin niyetli yani koparacak. Kesin. Evet. Moore ne yapmış? Adamın ayağını çime takmış. Dolayısıyla oradan kurtaramıyor. Şuradan da bir yüklenince yine bak aynı şey. Medial tarafta bir gerginlik. Kollaterale mediale yırtılmış, kopmuş. Menisküs medialis de koparmış. Olmadı, daha ön çapraz bağı da yırtmış. İşte buna unhappy triad deniyor. Mutsuz üçlü. Bakın şurada da triangle'ı görüyor musunuz? Ne güzel yapmış kitap ya. Koymuş ortaya noktayı, bir diyor ki kollaterale tibiale, bir diyor ki menisküs medialis, bir de ön çapraz bağ kopmuş. Onun için 5 yıldızı koyduk. Hem ortopedide hem anatomide hala buradan gelecek çok güzel sorular var. Bakın bu da Student Gray's Anatomy. Bu ligamenti yazıp buraya tutunduğunda göstermekle yetmemiş, bayağı attached to medial meniscus diye eliyle yazmış. Daha ne yapsınlar? Değil mi? Bu arada gözümüzün önüne gelmişken pes anserinus'u da görmeden gitmeyelim. Değil mi? Semitendinosus, gracilis, sartorius bu şekilde bakın pes anserinus diye tibianın medialinde sonlanmışlar. Evet, iç bağlar ön, arka, ön, arka lafları içeriyormuş. Cruciatum anterior posterior, meniscofemorale anterior posterior, ligamentum transversum genu şeklinde. Bunların da bakın fonksiyonları ve klinikleri var. Kitaplar bunlarla ilgili de resimler koymuş. Biz ne yapacağız? Bunlara iyi bir bakacağız şöyle. Ön çapraz bağ bu. İyi. Peki bu olmasaydı ne olurdu? Bak bu arka çapraz bağ böyle bir şey. Şimdi ön çapraz bağ varken düşünsene şu ok yönünde tibiayı elinden asıldığını. Hasta yatıyor. Uyluk orada yerinde sabit. Sen de elinden tibiayı böyle asılıyorsun. Ve bak bu ön çapraz bağ tibianın sana doğru gelmesini engelliyor. Olmadığını düşün. O zaman şöyle olacak. Arka çapraz bağ ufak ufak öne doğru tibianın gitmesine izin verecek. İşte arkadaşlar buna tibianın öne gelmesine ne diyoruz? Bacağın ekstansiyonu diyoruz. Femur üzerinde tibianın öne gelmesi. Şimdi burada bazı şöyle karışıklıklar oluyor. Kitapların bazıları diyor ki işte femuru sabitliyor, tibiayı hareket ettirmeye çalışıyor. Kimisi de diyor ki tibiayı sabitliyor, femuru hareket ettirmeye çalışıyor. Bakın birazdan Moore'un şeklinde de aslında bir yanlış yapıyorlar. Öğrenmemizi zorlaştırmak için değil de tabii ki öğrenmemizi o durum zorlaştırıyor. Ben şimdi oraya açıklık getireceğim. Hiç merak etmeyin. Evet, ön çapraz bağ Bacağın ekstansiyonunu sınırlandırıyor. Yani tibianın öne gelmesini ön çapraz bağ. Tibianın geriye gitmesinin adı fleksiyondur. Onu da arka çapraz bağ sınırlandırır. Bir kere bunu böyle bir öğrenelim. Ligamentum transversum genu ne yapıyormuş? Bakın free olan medial ve lateral, şu medial, bu lateral menisküslerin ön uçlarını birleştirmek suretiyle beraber hareket etmelerini sağlıyor. Meniskofemorale anterior posteriorun sadece iç bağ olduğunu bilin yeter. Bakın mesela bu ne? Tibianın öne doğru gitmesi. Ön çapraz bağ sınırlıyor. Koparsa gider öne. Ön çekmece testi pozitif. Snell'in şekli. Bu da bakın arka çapraz bağın var olduğu hali. Bakın yokken ne oluyor? Hop diye tibia geriye doğru gidiyor. Burada sabit olan femurdur. Yere basmıyoruz ki. O zaman biz femur sabitken tibianın öne arkaya gitmesini konuşarak formülümüzde ne yaptık? Veya ifadelerimizi ona göre kurduk. Bakın bu da Moore'un şekli. Burada hani şöyle olsaydı adam ayağını yere basmış, burası sabit. Yürürken işte merdiven çıkıyor ya da iniyor. Femur öne kayar mı, arkaya kayar mı? Tamam. Oradan anlatıyorsan öyle ama şeklin ne? Şeklin adam yatmış, femur sabit. Doktor da ne yapıyor? Tibiayı kendine doğru çekiyor. Ama şimdi sen buraya kalkar da bakın şurada ne yazıyor? Anterior tibianın üstünde geriye doğru kaymasını. Yani femuru sabitliyor. Pardon, tibiayı sabitliyor. Bacağın ne diyor bakın şurada aynı zamanda bacak fleksiyonunda ayak yerde sabitken. İyi de ayak yerde sabitken femurun kaymasını niye konuşuyoruz ki? O zaman ona göre bir şekil koyalım. Arkadaşlar bu yazıya dikkat etmeyin. Siz benim anlattığıma bakın. Hasta yatıyor, femuru yerinde duruyor. Sen tibiayı öne doğru çekiyorsan ön çapraz bağı muayene ediyorsundur. Diyelim ki ön çapraz bağ kopuk. O zaman tibia sana doğru çekmece gibi gelir. Ön çapraz bağ kopmasında tibia öne gelir. Ön çekmece testi pozitif. Bak ne kadar kolay. Bu da tersi. Arka çekmece testi niye pozitif? Çünkü arka çapraz bağ kopmuş. O zaman tibia arkaya doğru gider. Bak doktor eliyle iteliyor tibiayı. Evet, arka çapraz bağ tibianın arkaya doğru gitmesini sınırlandıran şeydir. Bak görüyorsunuz kopmuş. O zaman ne olur? Tibia geriye doğru gerektiğinden daha fazla kayar. Suprapatellar bursayı artık öğrenmiş olduk. Eklem boşluğunun içiyle, kapsülün içiyle irtibatlı olan tek bursaymış. Tibiofibularis proximalis arkadaşlar planadır. Distaldekine bir tane yıldız koysak olur. Syndesmosis tipinde hareketsiz bir eklemdir. Sutura syndesmosis gomphosis hatırlayın fibroza grubu bir eklemdir ve hareket yok. Evet, talokural eklemdeyiz. Yani ayak bileği eklemi. Kim kim arasındaymış? Talus Cruris. Demek ki hem tibia hem fibula var. Şekle bakalım. Bu talus, bu tibia, bu da fibula. Şimdi ekseni görüyor musunuz? Lateral malleoldan çiviyi sokmuş, medial malleoldan çıkmış. Transvers eksende fleksiyon ekstansiyon yapacak. Ginglymus tipindedir. Diyeceksiniz ki inversiyon eversiyon da yapar ama bu eklemde değil. Talusun üstünde değil. Talusun altında yapar onu. Kimle kim arasında bakın şurada. Bu Türkiye, bu da Cumhuriyeti'ydi hatırlarsanız. Talus'la Calcaneus arasında bu ekleme ister subtalar de, istersen talokalkanea de, inversiyon, eversiyonun büyük kısmı %70'i bu eklemde olur. Kayma bu şekilde olur. Peki %70'ten sonrası bu sefer devreye talus, calcaneus'tan sonra naviküler de girer. Talokalkaneo naviculare'de de yine inversiyon, eversiyon hareketleri yapılır. Hazır yeri gelmişken şu inversiyon, eversiyondaki kafa karışıklığını bir giderelim. Çünkü insanlar ses benzeşmesinden dolayı böyle inversiyonu iç rotasyon zannediyorlar. Değil. Dış rotasyondur. Nasıl? Bakın şimdi. İnversiyon ayak tabanının içe bakmasına denir. Şu ayağın normal duruşu. Eğer sen ayağın tabanının içe bakmasını istiyorsan ayağını dışa çevirmelisin. İnversiyon dış rotasyondur. Eversiyon ayağını içe doğru çevirirsen ayak tabanı dışa bakar. O da eversiyondur. Demek ki ayağın iç rotasyonuna eversiyon, ayağın dış rotasyonuna inversiyon diyormuşuz. Bunu kaslarda yine göreceğiz. Evet, ligamentum collaterale laterale mediale. Diz eklemindekilerle aynı isim. Onun için burada bakın lateral kollateral bağın 3 parçasını ve medial kollateral bağın da özel adı ligamentum deltoideum kısımlarını kullanacağız. Evet, önce ligamentum deltoideum, medial kollateral bağ. Bakın şöyle 4 parçadan oluşuyor da burada parçalarından ziyade dördünün birden deltaya benzemesinden dolayı buna ligamentum deltoideum denmiş, ona dikkat. Tehlikeli bir durum var. Omuz ekleminde bulunmadığını hatırlatıyorum arkadaşlar. Adı deltoid diye insan hemen omuza gidiyor ya. Değil. Evet. Şimdi bakın iç tarafta ya ayağın aşırı eversiyonunu önlüyor arkadaşlar. Evet. Yani ayağın içe burkulmasını ne yapıyor? Engelliyor. Eversiyon biliyorsunuz. Ne yapıyordu? Şuradan görün bakın. Eversiyon ayağın içe doğru burkulmasıydı. İçe döndürülmesiydi. Burada bulunan deltoid ligament buna bir sınır koyacak arkadaşlar. Evet. Geldim ligamentum collaterale laterale'ye. Onun bakın ayrık ayrık parçaları var. Burada omuz omuza vermişler ya. Kolay kolay ayak böyle burkulmaz. İçe kolay kolay burkulmaz. Ama dışa sık burkulur. Neden? Seyrekler. Zayıf kalıyor. İşte burada parçaların adını öğreneceğiz.
Ve bakın hep talustan yola çıkacağız. Talofibulare anterius, talofibulare posterius ve calcaneofibulare. Demek ki iki tane talustan, bir calcaneus'tan. Şimdi acaba ayak böyle burkulduğunda kim kopar? İlk kopan talofibulare anterius'tur. Ve bu resmi alt ekstremite chapter'ına kapak yapmış Moore. Kapak sorusu tus sorusu. Üst ekstremite chapter'ının kapağı tus sorusu. Ligamentum annulare radii. Bırak içindeki şekilleri chapter kapak resimleri tus sorusu. Onun için dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir daha bakalım. Talofibulare anterius, posterius, calcaneofibulare. En sık kopan 1. Talofibulare anterius. İkinci sıklıkta kopan 2 değil 3. Calcaneofibulare de kopabilir eğer ciddi bir burkulma olmuşsa. Evet, şimdi bakın bu bizim calcaneus'umuz, topuk kemiği. Talus piyasada yok. Çıkarmışım onu. Şöyle yukarıdan bakıyorum. Bu da bizim navigatör, naviküler. Calcaneo naviculare. Değil mi? Bu bağın adını sen koysaydın aynısını koyardın. Peki bu nerede? Ayak tabanında mı? Evet. Plantare o zaman. Calcaneo naviculare plantare. Şuna da dikkat arkadaşım. Bakın şu kelimeyi bir kere TUS'ta öyle kullandılar ama soru bunun üzerine spot ışıkları yakmamıştı. Başka bir şey sorarken kullandılar. Sustentaculum taliden calcaneo ki o calcaneus'ta bulunur. Sustentaculum taliden navikülere uzanmış, üstünde talus kalıyor. Onu işte arkadaşlar onun aşağı düşmesini bu kilit taşıydı ya hani köprüde. Aşağı düşmesini bu engelliyor ve ayak böyle yay gibi dursun diye buna spring ligament de demişler. Calcaneo naviculare plantare soruldu ama hala sorulabilir. Dikkat. Şimdi ayağın demek ki böyle bir longitudinal arkusu varmış medialde ve lateralde. Lateraldeki zayıf ihtimal. Hangi kemiklerdir falan fişmekan belki bir ihtimal. Zor soru. Ama medialdekine dikkat. Buradaki bağları sorarlar. Tamam, bunlar longitudinal. Bir de transvers var bakın. Gördüğünüz gibi metatarsal kemikler böyle tek düzlem. Hepsi birden yere dümdüz basmıyor. Ayağın böyle de köprüsü var. İşte bunu sağlayan kimdir destekleyen? Bunu sağlayan, kuvvetlendiren kimdir? Bu soruları hep bekliyoruz. Evet, bakın Arcus pedis transversus'u isterseniz bir konuşalım. Sorulacak çok güzel bir şeysi varmış. Pratik sınavlarında daha kasları görmeden önce eklemler, kemikler görülüyor ya. Öğrenciler gelip sorar. Hocam bütün bağları bulduk da şu bağın adı ne bulamadık. O bağ değil. O bir kas tendonu. Kim o? Bakın fibula tarafında fibularis brevis var. Geliyor brevis. 5. metatarsalde bitiyor. Ama longus, niye longus? Hem daha yukarıdan başlıyor hem de insersiyosu ta Ayağın medialine kadar gidip, yani bakın longus geliyor lateral malleolun arkasından, ayağın dış kenarından transvers arkusun devamlılığını sağlayarak ta birinci metatarsale tutunuyor. İşte bunu soracaklar. 5 yıldız. Fibularis ya da peroneus longus'un tendonu ayağın transvers arkusunun devamlılığından sorumlu olan ligament tendondur. Dikkat, yıldızımızı koyduk. Spring ligament. Niye spring? Ayak böyle yay gibi, değil mi? Bu arkusunun üzerinde de yaylanıyoruz hakikaten. Bunun korunmasından, değil mi? Sorumlu ligamentmiş. Calcaneonaviculare plantare bakın. Sonra bakın başka şey var. Plantare, plantare longum ve plantar aponeuroz. Yani aklıma şöyle bir soru da gelmedi değil hani. Roman rakamıyla 1'den 5'e kadar yapıları veririm. Üçünü de şunlardan yazarım. Araya iki tane daha sıkıştırırım. Hangisi arcus pedis longitudinalis'in korunmasından veya sağlamlığından, desteğinden sorumludur diye. İşte cevap 1, 2, 3. Neymiş? Calcaneonaviculare plantare ve plantar aponeuroz ve plantare longum diye 3 tane bu yapıyı da sorma ihtimalleri var.